Binlerce ama binlerce yıldır yaşıyorum. Bunu göklerden anlıyorum. Kendimden anlıyorum biraz. İnsan, insan, insandan ne iyi ne de kötü. Kolumu sallıyorum yürürken. Kötüysem yüzümü buruşturuyorum. Çok eski bir yerimdeyim. Çürüyen bir yerimden geliyorum. Öldüklerimi sayıyorum. Yeniden doğduklarımı. Anlıyorum ama yepyeni anlıyorum bıktığımı. Evlerde, köşe başlarında değişmek diyorlar buna. Değişmek. Biri mi öldü, biri mi sevindi, değişmek koyuyorlar adını. Bana kızıyorlar sonra. Ansızın bana. Kimi ellerini sürüyor, kimi gözlerini kapıyor yaşadıklarıma. Oysa ben düz insan. Bazı insan, karanlık insan ve geçilmiyor ki benim duvarlar, evler, sokaklar gibi yapılmışlığımdan. Bilmezler, kızmıyorum. Bunu onlardan anlıyorum biraz. Erimek, bir olmak ve unutulmak içindeki onlardan. Ya da bir başkaca şey, ben kendimi ayırıyorum. O yapayalnız olmaktaki kendimi. Böyleyken akıp gidiyorum bir nehir gerçeği gibi. Sanki ben upuzun bir hikaye. En okunmadık yerlerimle yok artık sıkılıyorum. Biliyorsunuz, size geldim sadece. Kapınızdan aldım, ballı çöreklerinizden. Peki bu sevinmek niye? Girdim ki içeriye, yıllardır soyunuyordunuz ve işte giyiniyordunuz yıllarca. Bir Mısır, bir Roma, belki de bir Yunan elleriyle. Eski bir insandınız, merdivenler gıcırdıyordu. Her eski daha bir eskiye uyarıyordu. Otlar ve geyikler duruyordu, tanımsız sadelikler içinde. Sesler mi? Acı sesler geliyordu. Erkeksiz, yanık. Bir türlü bakıyor, gene bir türlü soluyordunuz işte. Düşündüm ama merdiven gıcırdıyordu. Olmazdı sanki, gıcırdamasın, ürpermesin de bir yerimiz. Biliyorsunuz olmazdı. Ağzımız koksun. Ama koksun, biz iğrençliğe de varız. Yatalım, leş gibi yatalım. Öylesine alıştığımız ki bu. Bir kumru, bir kumruyu tamamlasın. Bir yılan, bir fare deliğini kapasın. Bu, sadece bu.
Bak göreceksin nasıl da ayrılmak istiyoruz sonra. Nasıl da kaçmak istiyoruz birbirimizden. Yeniden, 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 yeniden hazırlanıyoruz. Sanki bir güzelliği ödüyoruz. Belki bir güzelliği ödüyoruz. Belki bir güzelliği ödüyoruz. Belki bir güzelliği ödüyoruz.